Güzel bir iz bırakmak için Geçerken dergisi. Ağustos sayısı, sayfa 36. Sizdeki karşılığı. Dünyanın farklı coğrafyalarından insanlara mevsimin onlardaki karşılığını sorduk. Rabia Fırat Bozkurt, Türkiye. Türkiye'nin güneydoğusunda yüksek dağların arasında Zapsu yatağında küçük, şirin bir yer Hakkari'nin Çukurca ilçesi. Bu ilçeyle yaz mevsiminde tanıştım. Hava oldukça sıcaktı. İlçenin girişinde olgunlaşan incirlerini satmak için bekleyen köylüler vardı. Ceviz, üzüm, susam, pirinç gibi bu bölgede yetişen ürünlerden sadece biri incir. Bereketli topraklara sahip bir ilçe Çukurca. Sanırım bunu da sonbaharda dağlara çöküp günlerce yağmur yağdıran bulutlara borçlu. Yağan yağmur zap suyunu da bulanıklaştırıp coşturuyor. İnsanları kışa hazırlıyor. Bu mevsimde soğuk geçen kış için hazırlık yapılıyor, odunlar kesiliyor. Dağlık bir bölge olduğu için kışın çığ, heyelan, su taşkını gibi olumsuzluklar da yaşanabiliyor zaman zaman. Ama kış ayrı güzel bu ilçede. Baharda toplanan odunlar evleri ısıtırken soba kenarında yapılan sohbetler, üzerinde demlenen çay ve yanına yazdan hazırlanan ceviz, üzüm, incir kuruları da yürekleri ısıtıyor. Kızak kaymaktan, kar topu oynamaktan elleri kıpkırmızı olmuş şanslı çocukların da yüzü gülüyor bu mevsimde. İlkbaharın gelmesiyle ilçeyi kaplayan beyaz örtü kalkıyor. Doğa yeniden canlanıyor. Her yer yemyeşil bu mevsimde. Bin bir çeşit çiçek süslüyor etrafı. Yöreye özgü ters lale gösteriyor güzel yüzünü. Dört mevsimi doya doya yaşadığımız bir ilçe burası. Kışın karıyla, baharda yağmuruyla, yazın sıcağıyla cennetten bir parça Çukurca. Tuzar Win, Myanmar. Myanmar tropikal muson iklimine sahiptir. Genellikle hava sıcak, nemli ve yağışlıdır. Fakat bölgeye ve mevsime göre sıcaklık ve yağışta farklılıklar bulunur. Myanmar'da 3 farklı mevsim var. Kasım-Şubat arası kuru mevsim, Mart-Mayıs arası sıcak mevsim ve Haziran-Ekim arası yağışlı mevsim. Kurak mevsimde gündüzleri güneşli, serin ve kuru iken geceleri soğuk olur. Myanmar'da seyahat etmek için şüphesiz en iyi zaman kurak mevsimdir. Sıcak mevsim ise ülke genelinde kurak ve sıcaktır.
Myanmar'da muson yağmurları her ne kadar hayatı olumsuz etkilese de burada yaşamayı ve yağmuru seviyorum. Sanas Kup, Kamboçya. Kamboçya, Güneydoğu Asya'da bulunan küçük bir ülkedir. Kamboçya'da yağmurlu ve güneşli olmak üzere iki mevsim var. Kamboçya'da yağmur yağdığı zaman insanlar pirinç işleriyle uğraşmaya başlarlar. Bazen sel olur ama pek soğuk olmaz. Aslında yağmurlu mevsimin içinde küçük bir kış mevsimi vardır. Güneşli mevsimde pirinç hasadı yapılır. Pirinç toplandıktan sonra ise sebze yetiştirilmeye başlanır. İki mevsim yaşayan biri olarak Türkiye'ye geldiğimde çok farklı hissetmiştim. Hayatım değişmiş gibi oldu. Çünkü Türkiye'de 4 mevsim vardı. İlk geldiğimde hava buz gibiydi. Ben bu kadar soğukla ilk defa karşılaşmıştım. Ve tabii ki hemen hasta oldum. Daha önce hiç kar görmemiştim. O sene ilk defa kar gördüm ve nasıl yağdığını doya doya izledim. Hele karlar yerleri kaplayınca üzerinde yürümek gerçekten çok güzeldi. Zamanla her şeye olduğu gibi mevsimlere de alıştım. Kış gelince karın yağmasını bekliyorum. İlkbahar geldiğinde çiçeklerin açmasını. Mevsimlerin değişmesi insandaki umudu diri tutuyor. İnsanın hayatını güzelleştiriyor. Nusaybah Husayn, Guyana. Tropikal bir bölgeden geldiğinde mevsim değişikliği gerçekten bir kavram değildir. Bu bölgelerde hava her iki ayda bir güneşli ve yağmurlu arasında değişir. Ancak bunun dışında çok büyük bir değişiklik olmaz. Ancak Türkiye'ye ilk geldiğimde mevsim değişikliğinin nasıl bir şey olduğunu deneyimleme fırsatı buldum. Doğa kaçınılmaz kış mevsimine hazırlanırken düşen turuncu yapraklar arasında havanın soğumasına tanık olmak görülmeye değer bir manzaraydı. Tabii bu duruma alışmak biraz zor oldu. Karayiplerin küflü, nemli, güneşli günlerine alışmıştım ve Türkiye'de sonbaharın soğukluğu kesinlikle biraz şok ediciydi. İlk defa kar görmek asla unutamayacağım bir şeydi. Sınıfımızın küçük penceresinden dışarı bakarken gökten küçük beyaz lekelerin düşmeye başlaması beni çok şaşırtmıştı. Gökten inerken zarifçe dönen ve bir yüzeyle temas ettiklerinde eriyen minik beyaz tüylerdi bunlar. Kısa süre sonra Ankara sokakları daha sonra ayaklarımızın altında eriyip ıslak sulu çamura dönüşecek olan yumuşak beyaz tozla kaplanacaktı. Kar topu savaşları yapmak ve kardan adam oynamak ve devamında parıldayan buz sarkıtlarıyla kaplı bir şehre uyanmak. Bunları hayatımda ilk kez deneyimlemiştim.